Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Olasılık konusuna başlıyorum. Örnek uzay nedir? Bir deneyde elde edilebilecek tüm sonuçların oluşturduğu kümeye denir. Mesela bir zar için düşünelim. Zarda 1'den 6'ya kadar sayılar var. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'nın hepsinin bulunduğu kümeye örnek uzay diyeceğiz. Olay da örnek uzayın her bir alt kümesine denir. Yani bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 zar için düşündüğümüzde 1 gelmesi bir olaydır ya da 3 gelmesi bir olaydır. Kesin olay E örnek uzayına denir. Yani evrensel küme anlamına gelecek bu. 1'den 6'ya kadar zar için yine devam edelim. 1'den 6'ya kadar gelebilecek bütün sayılar kesin olay olmuş oluyor. İmkansız olay da boş küme. Yani bir zarda 7 gelmesi imkansız olaydır. Çünkü zarda 7 yok. Ya da bir kümede sarı mavi toplar varsa kırmızı çekmeniz imkansız olaydır. Ortada kırmızı yokken. Ayrık olay iki tane küme düşüneceğiz. Ya da iki tane olay düşüneceğiz. Örnek olay düşüneceğiz. Örnek uzay düşüneceğiz. Bu ikisinin kesişimi boş küme ise buna ayrık olaylar denir diyeceğiz. Ve kesişim boş küme ise PA kesişim B'yi boş küme olarak birleşiminde bunu da kümelerden biliyoruz. SA birleşim B'nin formülü SA artı SB. Onu da şuraya yazabiliriz. SA için düşündüğümüzde SA birleşim B'yi kümelerden SA artı SB eksi SA kesişim B olarak biliyoruz. Şimdi burada sana kesişimi boş küme dediğine göre burası 0 olur. O halde bu S'yi de P olarak düşündüğümüzde PA birleşim B PA artı PB olarak bulunmuş olur. Şimdi burada ayrık olay veya ayrık olmayan olayları sorularda artık ona göre düşünüp soruları çözmemiz gerekecek. Mesela burada ayrık olay dediğinde iki ifade birbirine boş küme ise burada parayla zarı da düşünebiliriz. Birbiriyle alakasız olduğu için. Ya da bir torbada mavi ve sarı topların bir arada gelmemesi de, yani çünkü bir top hem mavi hem sarı olamayacağı için onun da yine birbirine ayrık olma durumu söz konusu olabilir. Yani kesişimin boş küme olma durumu ortaya çıkıyor. Ona göre sorularda çözümleri nasıl yapacağımıza bakacağız. Şimdi notla devam ediyoruz ya da özelliklerle.
M tane madeni parayı aynı anda attığımızda örnek uzayın sayısı 2 üzeri n olacak. N tane zarı aynı anda attığımızda örnek uzayın eleman sayısı da 6 üzeri n olacak. Niye böyle oluyor? Bir zarda para ve tura, yani iki durum olduğu için 2 üzeri n. Zarda da 1'den 6'ya kadar 6 tane sayı olduğu için 6 üzeri n oluyor. Bunlar tabii ki de alt kümelerden filan karşımıza gelmiş oluyor. Bir madeni paranın veya bir zarın n defa atılması ile n tane madeni paranın veya n tane zarın aynı anda atılması deneyinin örnek uzayları aynıdır. Yani burada biz bir parayı 3 kere attığımızda ya da 3 parayı aynı anda attığımızda örnek uzay yani tüm durumu aynı alacağız. Soruları çözerken buna dikkat edeceğiz. Önemli bu yani. İkisini birbirinden farklı almaya çalışmayacağız. Yani olasılık sorularında sorunu değişik değişik çözümleri olabiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. A olayı E örnek uzayında bir olay, P fonksiyonu da olasılık fonksiyonu ise, yani bu şu anlama geliyor. Diyelim ki bir zarın 1 gelme ihtimali ya da 3 gelme ihtimalini sorduğunda ben soruyu nasıl çözecekmişim? İstenen durumu yani 1 gelme kaç tane ise onu yazacağım. Örnek uzayın eleman sayısı yani tüm durum neyse onu yazacağım. Bir zarda 1 gelme ihtimali 1 durumdur. Tüm durumda 6 olduğu için yani bir zarın 1 gelme ihtimali 1 bölü 6'dır. Bunları söyleyecek bana. PA üssü de A olayının olmama olasılığıdır. Yani bunu kümelerden dolayı ne diyeceğiz? A'nın değil dediğinde A kümesinde olmayan elemanlar anlamına geliyordu. A kümesinde olmayan elemanlar da nasıl olur? Tüm durumdan A'nın olduğu durumları çıkarmakla olur. Ya da tek tek saymakla olur. Artık soruların bazılarında tek tek sayacağız. Bazılarında da tüm durumdan istenilmeyeni çıkararak A üssünü ya da A'nın değilini bulmamız gerekebilecek. Şimdi A ve A'nın değili o halde ne anlama geliyor? Topladığınızda bu kümenin tüm elemanlarını veriyor. Kümenin tüm elemanları da olasılık da %100 olduğu için de 1'e eşitlemek anlamına geliyor. Yani sorularda bunları çözerken 1 gelme ihtimali 1 bölü 6 ise 1 gelmeme ihtimali 1 eksi 1 bölü 6 oluyor. Yani 5 bölü 6 oluyor. İkisini topladığımızda 1 çıksın diye. Olasılık da imkansız ve yani 0 olma ihtimaliyle %100 olma ihtimalini hiçbir zaman almayacağımız için 0 ile 1 arasındadır diye soruları çözerken bunu kullanacağız. Bağımlı olay iki olayın aynı anda olması gerekiyorsa bu iki olay bağımlı olaylardır. Yani Sorularda buna baktığımızda bir torbadan mavi ya da kırmızı top çekmemiz gerekebilecek. Mavi ya da top çekme ihtimaline baktığımızda bu olayın aynı anda olması gerekiyorsa, yani bir topu hem mavi hem kırmızı olarak çekemeyebiliriz ama bunlar aynı torbanın içerisinde bulundukları için bunlar birbirine bağımlıdır diyeceğiz. Ama bağımsız olayda iki olayın birinin olması diğerini etkilemiyorsa, mesela parayla zarı attığınızda, parayla zar, yani paranın tura gelmesiyle zarın 5 gelmesinin birbiriyle alakası yok. Yani aynı küme içerisinden eleman almıyoruz. Aynı küme içerisinden eleman almadığımız için burada ne anlama geliyor? Bağımsız oluyorlar. Bağımsız olaylarda o halde yani bunların kesişiminin olma durumu söz konusu olmuyor. Çünkü birbiriyle alakası olmadığı için. O yüzden bana sorularda bağımsız olay olduğunu anlarsak, yani her zaman bağımsız olaylardır yazmayacak, onu da söyleyelim. Bağımsız olaylar olduğunu anlarsak kesişimi sıfır almayacağız. Bu iki olayın birbiriyle çarpımını alacağız. Yani zarın mesela bir 5 gelme ihtimalini 1 bölü 6, paranın da tura gelme ihtimali 1 bölü 2 olduğu için kesişim sorduğunda 1 bölü 6 ile 1 bölü 2'yi çarpmamız gerekecek. Bana burada onu söylemiş oluyor. Yani soruları çözerken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Konu anlatımı artık bitti. İki zar üst üste atıldığında, pardon iki zar atıldığında ya da işte üst üste atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının 6'dan küçük olma olasılığı. Şimdi zar sorularında verilen ifadeleri tek tek bulmamız daha mantıklı ve daha anlaşılır olacak. Yoksa düz bir çözüm yapamayacağız. 6'dan küçük olma olasılığı diyorsa zarın bir tanesinin 1 geldiğini düşüneyim. O halde 1,1 gelebilir zarımız. Toplamı 6'dan küçük oluyor çünkü. O halde 1'i devam ettirirsem 1,2, 1,3, 1,4, 1,5 desek ne demişti bana? Toplamı 6'dan küçük. O zaman 1,5'i almayacağız. 1,5'i almıyoruz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Zarın 1,2 gelmesiyle 2,1 gelmesi farklı durumlardır. Çünkü bu birinci zar, bu ikinci zar. O yüzden bunları dikkatli bir şekilde çözmemiz gerekecek. İlk durum 2,1. Yani bunlar birbirinden farklı durumlar. 2,2 ve 2,3 olacak. 2,4 yazarsak 6 oluyor. 3 için düşünüyorum. 3,1, 3,2, 3,3'ü yine yazamadım. 4,1, 4,2'yi yazamadım. 5'i zaten yazamam. 6'yı yazamam. O zaman istenilen durum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 durum oluyor. Bu istenilen diyorum. İstenilen. Tüm durum ne demiştim? 6 üzeri n'di. 2 tane zar atarsam 36 olur. Olasılığım da o halde 10 bölü 36. 5 bölü 18 olarak bulunmuş olur diyorum.
İkinci örnekte devam ediyorum. Bir zar iki defa atıldığında üst yüzlerine gelen sayıların toplamının 5'ten büyük olma olasılığı nedir? Şimdi biraz önce 6'dan küçük olma olasılığını sormuştuk. Şimdi de 5'ten büyük. 5'ten büyük olma olasılığı diyorsa yine tüm durumu yazarken uzun uzun yazmamız gerekecek. Yani soruyu çözerken tüm durumdan 5'ten küçük olmayı çıkarırsak bu daha hızlı çözülecek gençler. Yani tüm eksi 5'ten küçük, şuraya 5'ten küçük veya eşit. Eşiti unutmuyoruz. Daha demin cümleyi kurarken eşit söylemedim. 5'ten küçük veya eşit. Çünkü tersini düşündüğümüzde yani bir kümenin elemanı 1 varsa 1 yoktur. Yani 1'den büyükse de 1 veya küçüktür, eşittir diyoruz. Yani bunu soruyu çözerken buna dikkat etmemiz gerekecek. Tüm durumumuz yine zarı attığımız için 6'nın karesinden 36 durum olmuş olacak. Tabi şunu olasılık olduğu için onu söyleyelim. Bu olasılık olduğu için bunu tüm duruma böleceğiz. Yani kombinasyon, permütasyon gibi zaten çözüyoruz ama olasılığa tüm durumu bölmemizi unutmayacağız. Yani burada 36 eksi olacak. 5'ten küçük olan durumları yazarsam 1, 1, 1, 2, 1, 3 bunlar 5'ten küçüktür. 1, 4 yani eşit dediği için de 1, 4'ü unutmuyorum. 2, 1, 2, 2 bunlar 5'ten küçükler, 2, 3 de eşit. 3, 1, 3, 2 eşit durumu. Bir de 4, 1 oluyor. Başka da yok zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 durum. Yani bir önceki sorunun aslında bir nevi aynısı olmuş oldu. Çünkü biraz önce de bunların aynısını yazmış olduk. 6'dan küçük dediği için. Bölü 36 diyoruz. Yani bu sefer de cevap 10 bölü 36 değil, 36 eksi 10 bölü 36. Yani 26 bölü 36. 2'ye bölersek 13 bölü 18 olarak bulunmuş olur diyoruz. Üçüncü örneğe bakalım. Bir para 5 kez atıldığında iki tanesinin yazı gelme olasılığı. Şimdi tüm durumu yazalım. Tüm durum paranın 5 kere atılmasıyla bir paranın 5 paranın bir arada bir kere de atılması 2 üzeri n'de. Yani 2 üzeri 5'ten 32'yi yazarım. İki tanesinin yazı gelme olasılığı diyorsa yani bu şu anlama gelir. 2 tanesi yazı, 3 tanesi tura. Bunu da kombinasyonla çözeceğiz. Ya da uzun uzun da yazabilirsiniz. Bunların kendi arasında değişmesini unutmuyoruz. Tabii o yüzden kafamızı daha karışacağı için biz kombinasyonla çözmeyi tercih ediyoruz. Elimde 5 tane para var ve 2 tanesinin yazı gelmesini istemişim. O zaman 5'in ikili kombinasyonu diyorum. Çarpı geriye 3 tane para var ve 3'ünün de tura gelmesini istemişim. O zaman 5'in ikilisi çarpı 3'ün üçlüsü diyorum. 5'in ikilisinin 10 olduğunu, 3'ün üçlüsünün de 1 olduğunu bildiğim için 10 durum ortaya çıkmış oluyor burada.
O halde 10 bölü 32'den 5 bölü 16 olarak sorunun çözümü bulunmuş olur diyoruz. Dördüncü örnekte devam ediyorum. A kümesinin elemanları eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Bu kümeden 2 sayı seçiliyor. A şıkkında pozitif olma olasılığını sorduk. Şimdi pozitif olması için ya ikisinin de negatif, yani negatif çarpı negatif veya pozitif çarpı pozitif olma durumu söz konusu olacak. Bu istenilen durum bölü tüm durum diyeceğiz. Tüm durum. Şimdi negatif çarpı negatif. Verilen kümede iki tane negatif sayı var. O zaman iki tanenin ikisini de alabilirim. Yani aslında bir tane durum olmuş oluyor. Eksi 2 ile eksi 1'i çarpmak. Başka bir şansımız yok. Veya o zaman artı diyorum. Pozitif çarpı pozitif. Pozitiflerde 1, 2, 3 tane var bakın. 3 taneden 2 tane seçmem gerekiyor. Bölü. Tüm durum 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. O zaman 6'nın ikilisi diyorum. 2'nin ikilisi 1. 3'ün ikilisi 3. Bölü 6'nın ikilisini de 6 çarpı 5 bölü 2 kere 1. 4 bölü 15 olarak bulunur diyoruz. Diğer şıkka bakalım. Negatif olma olasılığını sorduk. Negatif olması için de bir tanesinin pozitif, bir tanesinin de negatif olması gerekecek. Pozitifle negatifi çarpmamız lazım. Bölü tüm durum diyoruz. Şimdi bakalım. Pozitifler 1, 2, 3 taneydi. O zaman 3'ün birlisi çarpı negatiflerde 1, 2, 2'nin birlisi bölü tüm durumumuz yine 6'nın ikilisi. O halde bu 3 kere 2 bölü 6'nın ikilisini burada yukarıda 15 bulduk zaten. Bunları buna 1, buna 5 sadeleştirdiğimde de 2 bölü 5 olarak bulunur diyoruz. C şıkkına bakalım. Pozitif olmama olasılığını sordu. Şimdi pozitif olmaması için biz tüm durumdan tüm durum eksi pozitif olmayı bulabilirim. Ya da negatif olmayla sıfır olma durumunda alabiliriz. Ama uzatmaya gerek yok tabii ki de. Bölü tüm durum diyeceğiz.
Tüm durumumuz 6'nın ikilisi. Eksi pozitif olmayı zaten 2'nin ikilisi demiştik. Veya şöyle diyelim. Veya çünkü ya ikisi negatif oluyordu ya da 3'ün ikilisiydi. Aslında 4 durumdu. Biz yine de tabii burada bir daha yapmış olalım. Bunlar negatif negatif. Bunlar da pozitif pozitif. Tüm durumumuz yine 6'nın ikilisi. 6'nın ikilisini 15 olarak bulmuştuk. 2'nin ikilisi ile 3'ün ikilisinin toplamı zaten 4 yapmıştı. Bölü 15. Yani 11 bölü 15 olarak bulunur diyoruz. Şimdi diğer şıkta da negatif olmamayı sorduk. O zaman ben yine tüm durum eksi negatif bölü tüm durum olarak bulmam gerekiyor. Tüm durumumuz yine 6'nın ikilisi. Eksi negatif olma da pozitif çarpı negatiften geleceği için pozitif olma durumu 3 taneden bir tane seçmek. Çünkü 2 tane seçiyorum. Negatif olma durumu da 2'nin bir tanesi oluyor. Bölü 6'nın ikilisi. 6'nın ikilisini 15. Buradan 3 kere 2 6 geliyor zaten. Bölü 15. Yani 9 bölü 15. 3'e bölersek 3 bölü 5 olarak bulunur diyoruz.